Ya ne güzel hayatınız varmış sizin ya. Bizim hayatımız stresli maalesef.
O da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses, serserilerde ağlar.
Böyle karar aldım. Çünkü kibar davranıyorsun, centilmen davranıyorsun, yutuyorsun, yutkunuyorsun. Biz de yardımcı olalım diyoruz. Tamam. Ee?
Şefkat aramızda en çok kime güveniyor? Ben Selami diyorum.
Kesin cuma çıkacak. 5'e 2 kaybet.
Oğlum Şenol Güneş lan.
Trabzon'un Trabzonsporluyum. Ama ben geldim Beşiktaş'a, ben Beşiktaş için canımı veririm. Çünkü çok sahiplendiler, çok da doğru. Giderim Fenerbahçe, Galatasaray, iç takıma, Barcelona fark etmez. Bizim kültürümüz bu.
Sonra seni ne kadar sevdiğime şaşırırsın belki. Belki şımarırsın. Belki şımardıkça azalırsın da belli olmaz benim sana. Şımarır mısın? Aşk şımartır mı seni? Seni şımartmamış. Şımar zaten, beni ipleme her haline şiir.
Canın sağ olsun, canın sağ olsun. Sonbaharda.
Yani çok şey söylemek de istiyorum.
Gece 12 ila 3 arası çok
Hiçbir şey de söylemek istemiyorum. Gidip geliyorum.
Şu an hayatlarında olmayan insanlardır.
Onun için aslında bu konuda
Susma hakkını.
Susma hakkımı.
Neden ikinci el kitapları seviyorsun?
Yaşanmışlıkları yüzünden. Başkalarına ait izler bulmayı seviyorum. Notlar, telefon numaraları, sayfaların içinde unutulmuş bir iki şey. Onların hikayelerini, kimlere ait olduğunu düşünmeyi çok seviyorum. Yeni hayatlar yaratıyorum kafamda, düşlerimde.
Düşler Tiyatrosu adıyla anılan stadyum hangi takıma ait?
Wilfred Zaha ceza alanında. Zaha kontrol etti. Wilfred Zaha! Yanında Kerem var. Yerden çevirdi. Kerem! Gol! Gol! Gol!
Yıldızlarla dolu bir yolda yürüyorduk senle el ele, bulutlar.
İstediğimiz gibi gitmedi işler. Gitmedi. Biz böyle mi olsun isterdik? Gelişimize bakın, geldiğimiz duruma bakın.
Derin bir pas şimdi Rodrigo. Kontrol etti. Rodrigo direkten döndü. İkinci pozisyon. Bir direk daha neler oldu Bellingham. Jude Bellingham.
واحد على واحد امام ماتيو كوادرادو ديبالا.
I wonder if Rita's looking at this same moon at this same moment. I like that. Connected by light. The dark passenger's been fighting against it, trying to keep me all to himself. But it's my turn now to get what I want. I wonder if Rita's looking at this same moon at this same moment. I like that. Connected by light. The dark passenger's been fighting against it, trying to keep me all to himself. But it's my turn now to get what I want.